Bismillahirrahmanirrahim. Sultanımız Sultan İbrahim Osmanlı padişahlarından bir Hattı Hümayun yani el yazısı. Sen ki veziri azamımsın, malumun kefle malumun olsun ki yeni kefle yazılıyor. Yeni akçe çıkar. Bu ra ayrı. Biraz bitişik gibi duruyor. Çıkar. Yeni akçe çıkar deyo. Eski akçeyi yürütmezlermiş. Yani eski parayı kullanmıyorlarmış. Veriyorsun parayı, esnaf sana bir şey vermiyor. Niye? Padişahımız yeni para bastıracak diye. Tembih idesin. Ey vezir, tembih edesin. Yine çıkınca yürüsün. Yeni para çıksa bile eski para akçe yine yürüsün, yine revaçta olsun, devam etsin. Bazı yerlerden işittim. Şöyle bilesin. Şöyle, bakın vavları biraz ra'ya benzetmiş ama dikkat edersek şöyle bilesin. Bu bir el yazısı çünkü. Ve eski bir el yazısı. Ve hem hüdayı la yezele şükürler olsun. Biliyorsunuz hüda Allah demektir Farsça. La yezel yok olmayan, zail olmayıp yok olmayacak olan Allah'a şükürler olsun. Vafir yüz aklık. Yüz derken y'nin noktaları burada kalmış. Z'nin noktası mübarek sağa kaymış. Yüz aklık. Aslında gayn var. Osmanlı'da böyle ifade edilmiş. Yüz aklık yani sevinç haberler geldi. Yüz aklık haberler geldi. Ve Kazak bedhahın, kötülük isteyen o Kazak hükümdarının hali, bakın lam geri, yani lamdan sonra y'ye geri gitmiş. Hali mükedder olduğuna, Kazak bedhahının halinin üzüntülü olduğuna vafir gönlümüz sürurlandı. Yani onun savaşta kaybetmesine veya bir kaleyi kaybetmesine biz de sevindik çünkü onlar zulmetmişler. Göreyim seni. Bakın nunun noktası burada. Seni. Göreyim seni. Şu y. Her ahval ile nice tekayyut idersin. Tekayyut çalışıp çabalamak demek. Ey vezir diyor. Göreyim seni her hal ile nasıl çalışıp çabalayacaksın. Cüz'i, bakın burada bir silinmiş tabi cim harfi var, noktası var. Cüz'i ve külli umuru, büyük ve küçük her olayı diyor, işi rikabıma. Rikap padişahın huzuru, makamı. Makamıma arz etmekten hali, bakın yine y'ye geri döndü. Hali olmayasın. Şöyle bilesin. Padişahımızın el yazısını okumakla müşerref olduk. Allah kolaylık versin.